Şimdi geldik Aysel yengemlere, mangal yakacağız.
Ailemizi ziyaret etmek istedik. O yüzden bu, buradayız ve güzel vakit geçiriyoruz.
Evet, çok iyi. Perfect. Evet. Evet.
İstanbul çok güzel bir yer.
Evet, katılıyorum.
Ben et sevmiyorum. O yüzden yemeyeceğim.
Evet. Sadece ben yiyeceğim, sen de izleyeceksin.
<laughs> Sonra kendime yemek pişireceğim.
Yemek yapacağım. Aa,
Ama sadece benim için.
sadece kendine.
Evet, sadece kendime.
Hadi gel yardım edelim, yoksa bizi kovacaklar.
Tamam, ailemize yardım edeceğim.
Bak. Sen beni izliyorsun, ben de yiyorum.
Afiyet olsun canım.
Çok güzel.
Çok güzel bir tadı, değil mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Dürüm yapacak.
Yapacak.
Yapacak. Bence daha fazla soğan e, kullanman lazım.
Hayır, yeterli. Çok soğan koyarsan etin tadını alamazsın. Soğanın güçlü bir tadı var.
<laughs> Arkadaşlar, bunu yemeyi ister miydiniz? <laughs>
<laughs>
İster miydiniz?
Hmm.